Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ee, Left four Dead serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, en son bu karnava-, karnavalın final bölümünde kalmıştık. Ee, sanırım bu konser olayı vardı. Sağdan soldan durmadan geliyorlar. Büyük ihtimal bu fazla uzun sürmeyecek tahminimce. Ayrıyetten bu önceki video kısmından bir önceki videolara ulaşabilirsiniz. Ee, seri halinde izlemek isterseniz. Hayırlısıyla bakalım neler olacak. <clears throat> Birkaç eksiğimiz var kadroda. Ee, şeyden dolayı işte format atmışlar falan filan, yükleyememişler. Yalnız var ya şu an nedense çok iyi her şey. Tamamdır, bir dakika. Alo ses.
Alo.
Alo.
Hamza abi bizde mi? Hamza abi bizdenmiş, tamam.
Tamam, kesin kazandık.
İş.
Şş, içeride biri var mı bizden? Hmm.
Ya şu animeciler de oyunda neyse ya. Anime. Çizgi film oynarken sıkılıyor musunuz Tuna?
Çizgi film oynanmıyor, izleniyor ama.
Abi hadi çıkın da. Alo.
Oyun ne yapıyorsun ya?
Hadi oğlum hadi la.
Hamza abi, Hamza abi buraya gel. Hamza abi gel buraya.
Hadi be.
Dur la dur.
Sen buraya gel, sen buraya gel. Benim olduğum yere gel.
Gel gel.
Boomer var, boomer var ileride. Boomer, boomer. Baba solda boomer var baba.
Smoker fazla iyi ya.
La oğlum ne yaptım la ben?
Yardır yardır.
Ana. Bizim, bizim Smoker'dan iyisi mezarda ya.
Şunu al araya.
İbo
Abi. Aa bak burada
Ah, çok güzel be, çok güzel be. Eray gel gidiyoruz Eray.
Ya
Gel, <laughs> gel Eray gidiyoruz. <laughs> Şöyle şöyle gel köşeye. Tamam. Burada biraz daha kafasına vurayım.
Selamun aleyküm.
Tamamdır. <laughs> Abi bizim Hunter kim? kim o?
Hunter, Hunter.
Abi yeter bak.
Ege abi bana laf atıyor diyor.
Koridorun başından beri geliyorum ben.
No. Abi Hunter zıplayacak da tutacak da.
Beyler yakalanmayın sakın beyler.
Yakalanmayın diyorlar. İbo'ya bak.
İbo sen hayırdır?
İbo
Ar arkadaki kim ölmüş biri ya.
Hamza abi çok pis hatta yalnız.
O ben olabilirim.
Alın şu molotofları alın.
Dur Necati. Yine mi sen çiz?
Molotofları harcamayın ya. Şey
Hamza abi.
Oğlum nereye kapattım lan?
Hamza abi biraz olmadı sanki.
Ha beni düşürür ama benim canım çok az.
What?
Çık yukarı, çık yukarı.
Abo.
Abo. Beyler.
Çok güzel abi.
Buna gel Biraz ya.
Oğlum ya dur geliyorum.
Hamza abi nereye götürdün adamı ya?
Aa,
Aldım aldım, yiyorum onu. Lan!
Geçmiş olsun.
Eray, seni.
İbo, İbo sen böyle mi yaptık İbo? He?
Otur hala bir sus. Boomer abi, boomer abi.
Eray kaldıracağım seni dur.
Bumur dünyanın en iyi boomer beyler, dikkat.
Abi yok kustum, tekrar dolmasını bekliyorum, lütfen laf atma.
Ulan nasıl yapabilirim?
Ananı satayım.
Oha.
Ana baka bak.
Beyler basacaksınız mı konser şeyini?
Ya şu Hunter'da ne zıplıyorduk ya bu Hunter'la.
C T R'ye basıp tutuyorsun abi. Fareyle zıplıyorsun. Farenin tuşu.
Tamam.
Sol tuşu.
What the?
Allah'ım abi beni niye yakarsın?
Oğlum şu yukarıya çıksanıza.
Abi Jockey yakaladı.
Gel la buraya.
Abi smoker smoker.
Vur kafasına. Abi niye uzaktan tutamadım ya? What the fuck?
O zıplayan kim lan?
Ben zıplayana kadar beynimi
Ulan inşallah tanko ben olurum ya.
Silah var mı? Burada silah var mı?
Ulan oğlum ya.
Oğlum başlatacak mısınız? Polis mi çağıralım? Ne yapıyorsunuz lan? Oyalanıyorsunuz orada.
Beklemedeyiz şu an.
Neyi bekliyorsunuz?
Oğlum bilmiyor ki manyaklar oğlum bilmiyorlar. <laughs> Ne yapıyorsunuz?
Tamam abi.
Bunlardan kim ölmüş abi?
Bakayım ölü yok herhalde.
Ölü yok.
Ölü yok da silahlar nerede var hocam?
Amrot nasıl kurtardı kendini?
Silahlar.
Silahlar aşağıda.
Başlattım ya.
Hoppa.
Bak bak bak. Burada bir kurnaz var. Kafaya bak kafaya.
Müjeye bakar mısın ya?
Şunu patlatmasaydınız iyiydi ya.
Çaktırma abi lütfen.
Amrot buraya gel Amrot. Ne yapıyorsun orada?
Fırsat kolluyorum abi.
Lol.
Abi smoker var burada.
Yok öyle abi.
Sen
Abi lütfen biriniz bir şey yapsın.
Tırrı.
Dur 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 dur. Ananım. Ha Amrut'u aldım tamam. Vur oğlum.
Amrot'u aldı da.
Vur oğlum.
Of çok güzel de erit, eritik attılar oraya. Eritik attı.
Eritik ne la?
İşte eritik onu da şimdi buldum.
İbo üç kere yanımdan geçtin görmedim beni.
Kanka kustuydu ya birisi.
Abi şu an varsa yaşayan birisi girsin direkt ya.
Kim o öyle? Ne yapıyor?
Yerdeler hep. Ya, ya şu jokey kim abi bizim uzak uzak.
Abi yeter ya.
Ya benim oğlum benim. Yeterli alan yok.
Hamza abi gir de.
Alan yok alan.
Ya yeterli alanına ya. Sattım be reis.
ya. Nedir ya?
Oğlum mermim kalmadı lan. Oturup ağlayacağım şimdi.
Şurada mermi yok.
Aha.
Alo.
Oha ben neye öldüm lan?
Boşluğa takıldı abi.
Kim geldi oradan?
Tuna nerede mermim var? Tuna.
Köşedeki kız kim?
Benim benim.
Ulan Alihan ya.
Abi şeyden çatıdan tuttu beni.
Götürdüm, bayağı
Of of oraya aldılar of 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 of. Namus mamus kalmadı Alihan'da.
Abi çatıdan çekti beni.
Tamam yattı yere. Yapıştırın şimdi.
Abi
Boş yer bırakmayın oğlum.
Abi çok kötüsünüz ya.
Hadi la hadi la.
Tuna nerede? Tuna'yı getirin bana ya.
Oğlum palyonço bekliyor lan bana.
Tuna, Tuna nerede?
Ne? Oba.
Kaldıramıyor da lan.
Ya Allah Allah ya. Abi.
Boynuna doladı bak.
Kaldır beni kaldır beni.
Ben öldüm ya. Üç canım var. Öldüm.
Kurşun gitmiyor benim.
Alihan çok kötüsün ya.
Abi. Çok fena e, smoker oynuyor.
Ya.
Abi ben tank oldum ya.
Ben de eritik attım oraya.
Ya Tuna.
Hala vuruyorum.
Kanka biz ilerle gidelim ya, boş ver.
Oğlum bitti ki. Nereye?
Ege abi beni niye öldürüyorsun?
Olsun diğerinde boş ver.
Oy,
ZeoN öldürdü, Amrot Amrot. Abi easy.
İlk başta var yakalandılar.
Abi hep ben mi?
Easy peasy abi.
Lütfen bak. Ben miyim?
Bunda bir silah var mı?
Evet ben.
Neco edersen-
Ama sana bir hayat daha bahsettim.
Ne yapıyorsun oğlum?
Abi silah yok mu?
Yok abi. Bana sağlık ya.
Beyler Şuradan
Otomatik silah yok mu abi?
Yok abi.
çıktığımız gibi şu sağ taraf var ya, orada bir birisi var. Eminim ona. Artık spitter mi olur, smoker mı olur, charger mı olur, bir şey bekleyecek orada bize. Ona bir dikkat edin yani.
Charger bekleyebilir.
Ya orada mutlaka olacak yani.
Gördüm.
O- Orası yeri.
Abi beraber bak, beraber ve seri ilerliyoruz. Okey. Bakın unutmayın bunu.
Hadi çıkın.
Tamam hadi. Hadi.
Bu- Boomer boomer sıkıntısı var sadece. Onun dışında sıkıntımız yok.
Yo öyle bir sıkıntınız yok ya.
Sağa sola iyi bakın. Charger sesi geliyor. Jockey sesi var. Sağda solda olabilir.
<laughs> Kim o ya?
Charger fake yedi abi.
Oha.
Charger fazla iyi.
İçeride birini perişan ettim.
Hamza abi.
Jockey jockey jockey.
Tüh lan.
Var mı yakında üç silah burada bir yerde?
Yok yok.
Oğlum bizim takım nerede?
Bekle.
Öldük.
Oha ya.
Hamza abi geldi kafama sıktı ya.
Tamam gel abi. Gel gel gel. Devam et.
Sıkarım oğlum sana mı acı?
Hızlı.
Abi işlemedim ya cidden.
Tuna G G ya.
Ne yapayım?
Abi sistematik ilerleyelim ya.
Boş.
Hızlı gel abi, hızlı gel.
Hunter. Çok güzel çok güzel.
Gel abi.
Oğlum dolayacağım Neco bekle.
Arkadan gelen var. Arkadan
Charger geliyor.
Abi gününde değiliz.
gelen var.
La bırak.
Gel abi, gel abi, gel abi.
Ne Joe yakın.
Beni biri tuttu. Bir... Ya pardon Muzaffer tuttu, ben hallettim onu.
Işıklandırma abi.
Açtın mı?
Smoker.
Tamam.
Gel Müco gel, doladım yavrum gel. Gel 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 gel.
Eyvah eyvah eyvah.
Abi fena can götürdü yalnız bende.
Of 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 of.
Öldü,
Müco öldü, Müco öldü, Müco öldü.
Abi.
Of vuramıyorlar.
Abi bir dakika. Gel.
Abi yalnız harbi ölüyorum bak.
Müco otur ağla yavrum.
Nasıl bu o kadar öyle bir şey oldu abi sana?
Tuna abi. Tuna abi, bekle.
Koruyorum ben, koruyorum.
Hunter
Abi neredesin be, nerede?
Helal be.
Of biri anam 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 beni aldı götürdü biri.
Of, aldım, götürdüm.
Kurtar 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 Neco kurtar beni.
Çok güzel.
Müco gel gel.
Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Ölüyorum ölüyorum.
Müco gitti Müco.
Ölüyorum.
Abi ZeoN taşımacılık, alo ses.
Ve
Yardım eder misiniz? Arkadaşlar basın abi direkt. E, kitinizi basın, kitinizi basın. Sahnede var. Sahnede var. Bas direkt. Işıklandırmayı aç abi.
Ya bir de oraya tükürdü, inanamıyorum.
İyileştirdim kendimi.
Yukarıda da bir şey var, oraya da ışıklandıracağız.
Açtım abi, hallettim.
Ha,
Jockey var, jockey var.
Ya ama öl.
Buraya bir yere kustu.
Ben şuraya.
Gördüm gördüm.
Allah belanı versin.
Sahneye
Çok iyisiniz. Helal helal helal.
Tuttu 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 tuttu.
Tuttum Hamza abi.
Tuttu tuttu tuttu. La la la.
Neredesin abi, göremiyorum ki.
La.
Nerede abi? Nerede Hamza abi?
Kurtardım kurtardım.
Kurtardılar ya.
Abi.
Çok yakınız.
Ee, şimdi konser başladı abi.
Oo, Tank sesi mi duydum?
Gelecekler. Tank gelecek şimdi. Molotov varsa molotov alın.
Charger var.
Tuttu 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 tuttu.
Ya Hamza abi de.
Gelip gidip beni tutuyor ya adama bak.
Abi bak şu standın üzerinde bir ton molotof var. Molotof atmamız lazım tanka.
Nerede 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 molotov?
Şurada bak. E, geçebilirsem oraya.
At bir molotof, mutluluk var bile hadi.
Abi mermi bitti, mermi nerede?
Ol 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 ol.
Nerede? Aşağıda mı?
Aynen benim olduğum yerde şu an.
Tuna hadi Tuna.
Gördüm seni.
Üç tane molotof var. Bende de bu molotof var. Alın bunları.
Ah ya.
Ah be Alihan.
Aldım.
Ee, mermi mermi mermi. Mühimmat alabilir miyim? Smoker neredesin sen? Çatıda ne yapıyorsun?
Helal olsun Tuna abi.
Ya vurma vurma.
Abi çok iyi çok iyi. Hamza
Abi.
Öldüm abi. Abi.
Ya aptal zombiler.
Ya Smoker bak senin var ya abi.
Ya
Öldüm ya.
Abi yok böyle bir şey ya.
Abi beni kurtaracak.
Koru beni, koru. Müco. Kaldırıyorum.
Soracağım, bizim tankımız niye yok?
Hamza abi
Aynen ben de onu anlamadım ya.
Ya
Bana geliyor ben. Herkesi kurtarıyor.
Öldüm galiba, Öldüm, öldüm.
Ölmezsin ya.
Öldüm abi. Ha,
Neredeydin sen?
Of kustum oraya.
Evet şu an öldüm.
Aa düştü.
E, evet abi harbi öldüm sen. Ölmedi. Neredesin abi?
Ben de anlamadım.
Abi alo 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 alo. Bir şey yapın şuna. Hadi abi hadi yere yatmayayım hadi.
La abi Charger da beni tuttu ya. Ne yapayım abi?
Hunter geliyor.
Ha, halen
Şunu vur şunu Ege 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 önündekini vur.
Abi oluyor.
Oğlum oyun bitti, tank geldi.
Yok yok abi.
Ya yeter.
Çok
Hamza abi bas şunu Hamza abi.
Tank nerede?
Ha, tank geliyor.
Tank geliyor.
Abi her yer. Ben ne
Çok güzel abi, ben de boomer kısmı attım.
Oo!
Bize niye hiç tank gelmiyor peki abi?
Ege abi
Geçtiniz zaten bizi ya.
Bir daha molotof attım abi tanka.
Abi hızlı ol, yanıyorsun.
Kaldır beni, kaldır. Şşş. Vortex nereye gidiyorsun oğlum, kaldırsana.
Vurma. Bas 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 lütfen bas. Basamadım.
E G M C.
Tank ölecek abi ama canı
Abi şuna şuna Ege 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 Ege.
Smoker, Smoker arkanda.
Tamam düştü.
Hamza abi ne yaptın ya?
Ya lanet olasıca ölmüş, şunu daha öldüremediniz mi ya?
Aa.
Neyse yendik. Tamam yendik yendik.
Abi ağır hasar verdik eğer öldüremediysek.
Abi.
Öldüm öldüm.
Ya o tank nasıl ölmedi abi? Tank nasıl ölmedi ya?
üç molotof, iki tane de şey attık. Bir tane de boomer kusma.
Şimdi ne yapıyoruz burada?
Hayır diyoruz değil mi?
Hayır hayır.
Hayır diyoruz.
F iki devam. Diğer bölüme geçiyoruz. Ya abi orada dürbünlüğü çektim tamam mı?
Aha.
Molotof falan var üstünde. Tok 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 yapıyor. Bak Tuna ee, Ege'yi tuttuğun anda videodan izlersin abi.
İzledim izledim.
Alttan sıkıyorum tam. Zombiler vuruyor, eğimim kayıyor.
Videodan izlersin diyor, izledim izledim diyor. Ne yaptın? Geleceğe gittin mi izledin geldin? Ne yaptın ya? Nerede izledin?
Hatta vurma vurma diye bağırdım.
Hadi seriden başla, seriden seriden. Bak şu an ısındım.
Ay, ay.
Abi ben adrenalin basabilsem öldürecektim bu şeyi, tankı ama basamadım.
Aa, adrenalini basaydık ya, onu unuttuk bak, o masada vardı.
Baba basıp gidiyoruz.
Ya biz onları aslında alıp şu direklere çıkacaktık ya. Benim bildiğim direklerle yapılıyordu orası.
Abi sonuçta Tokatlamadık mı biz bunları?
Ya tokatladık da
Fark
Ha, tamam, tamam.
bir de sıfıra yapmak var yani direkt.
Nehirden kenarından kapışıyor.
Abi Hamza abi-
Ya orada taraf böyle izleme yerlerinin orada kuleler var. Oralardan savunabilir miydik acaba, onu düşünüyorum.
Hamza abi çok yatırdım ama başarısız oldu.
Eray, Eray tam bir fasulye ya.
Ben senin ben de senin boynun boynuna doladım. Eray'ın boynuna doladım.
Boy, boyuna dolamak bizim işimiz.
<laughs>
Ay.
Neyse Tuna basıp gidiyoruz abi.
Sat beni sat.
Biz mi ilk zombiyiz?
Hemen.
Evet.
Evet evet.
Aynen.
Oley be. Gelin bakalım gençler.
Geleceğiz geleceğiz.
Şimdi biz tamamen bir bölüm bitirip ikinci şeye mi geçtik? Ne oldu?
Oha bu hangi bölüm?
Bir senaryoyu bitirdik.
Ha, arabayla
Bura nere abi?
Düştüm ya.
Benim düş.
Ha biliyorum biliyorum.
Düştüğüm yer abi.
Abi yok mu? Ya işte şanssızlık yok.
Nereden devam edecek bunlar? Nereden devam edecek bunlar?
Ege abi sana bir dilci verselerdi şuraya.
Haydi.
Vallahi ya.
Tuna nereden gidiyoruz?
Nereden devam edecek bunlar? Buradan devam edecekler.
Sola gidecekler senin oralara aynı.
Soldan.
Ana!
Oha Hunter atladı beyler. Şşt.
Abi ben de Jockey tuttu.
Öldü.
Abi Jockey kim ya?
Sence? Kim bu kadar dodge'layabilir?
Öl be kardeşim.
Bak bak tipe bak bak tipe bak. Tipi bir köşede bekliyor bak bak.
Ağzına
Abi en önden giden kim ya?
Ya zombi önümden çekil yeter.
Biraz yavaş.
Bak.
İbo az yavaş İbo.
Alihan görüşürüz.
<laughs> Abi bekle ya. Bacağım kırıldı.
Bizim sanki çok yürü.
Yürü kanka, yürü kanka, yürü kanka, yürü yürü.
Alihan. Gel burayı yakalım.
Geliyorum geliyorum. Yaktım abi.
Tamam.
Ya bu ne ya?
Ya Allah'ım sıkıştım. Bu ne?
Bekle, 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 bekle.
Can basmam lazım benim ya.
Bir vurdum ya.
Geliyor mu İbo arkamdan?
Geliyorum geliyorum.
Yürü.
Abi Hunter var arkamızda.
Alarm var, alarm var, alarm öldürme.
Ben bıçak kullanıyorum.
Alarm, alarm.
Abi Hunter Hunter araya.
Tamam abi, Ali Ali iptal.
Ha?
Necati nerede bunlar?
Abi bilmiyorum, ben de
Ben
Oğlum bunları öldür ya.
kayboldum evde.
Neco oynuyor sen değil mi? Neco oyundan beyler. Alo.
Ya kayboldum oğlum.
Beni de sürüklüyor arkasında, tipe bak.
E S T'ye çıkarsa basayım.
Yürü Alihan.
Abi can basıyorum.
Çabuk ol.
Baba sen koş beyler, kaldırın beni beyler.
Ne oluyor oğlum dışarıda ses?
Ya Ali sağına.
Alihan
Geldim
Sık sık. Yürü. Baba, babaya yürü.
Abi önden yardım
Babaya
Dur can basacağım. Arkada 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 beyler.
Geldik geldik.
Yukarıdayım ben.
Arkada kim var?
Yukarıdayım ben, vur yukarıya.
Ya lanet olsun, nasıl sattım bu bölüm var ya.
Vurmadılar ki.
Abi
Bunlar dolaş.
İleriden ya.
Kim o tüküren?
Charger geldi, Charger.
Sence?
Kim o tüküren?
Öldür öldür beni, öldür beni.
Bir tane vuramadım lan, bir tane bir tane.
Aa öldü lan.
Tuna iptal.
Abi. Tamam.
Gel beyler, takım işi.
Tamamen öldü.
Eyvallah kardeşim.
Bitti mi oyun?
Yok yok.
Tuna çok
Abi.
Ya bitti aslında.
Biz daha yaşıyoruz ya.
Tuna fazla noob abi.
Neco çok kötü oynadık ya.
Anime değil mi ya?
İbo, yanındaki adam vuramıyorum be.
Nereden devam edecek bunlar?
Yukarı, yukarı gidecek.
Oradan değil.
Sağ tarafa doğru böyle.
Abi birinin bunların üstüne
Nereden? Alihan?
Devam et.
Abi ben de bilmiyorum ki. İbo'yu takip ediyorum.
Tam istediğim oldu.
Smoke weed every day.
Tam istediğim oldu şu an.
Tuna abi sen biliyorsan bizi yönlendir.
Doğru gidiyormuşsun.
Artık.
Ah.
Ama o yukarı çıkacak. İbo devam edecek.
Abi sıkıştırın evde. Evde sıkıştırın bunları ya.
Abi sıkıştırdık ya. Alihan.
Sıkıştır ya. Girin evde abi.
Ben girdim.
Kapıdan çıkın.
Tuna nereye
Hamza Reis'e bak be.
Karşıda kapı var ya.
Abi
Abla.
Kapı nerede?
Oğlum ne la?
Gir kapıdan gir bak önünde bak kapıya sık kapıya tükür. Abi ya.
O ne la?
Top gibi patladı.
Nereden öldü bu? Bu süreli mi? Bu, bu ne la?
ah tuttu.
Balon gibi patladı abi.
Smoker ya.
Kim olabilir?
Abi başka türlü bekleyecek.
Nereden gidiyoruz?
O Smoker bende olacak var ya.
Tuna nereye gidiyoruz?
İş yapacak yer yok Tuna orada.
Nasıl bende olacak?
Bak baktım yere sen.
Kanka yol var bak orada.
Ha tamam.
Bak bak şu tipe bak bak.
Tank mı geliyor? Ne oluyor abi?
Yok yok Tuna kokuyor.
<laughs> Nasıl bir şey yok?
O değil de bak ortada ağlayan bir kadın var, onu ateş et.
Abi Hunter var arkamızda.
Ağlayan kadına aynen ateş etmeniz lazım.
Hunter var.
Aa!
Sık sık sık.
Ağlayan kadın ateş ettiği bölüm bitiyor.
Bu ne oğlum? Bu savaştan çıkmış. Bu ölmüyor lan.
Eray bak şunu öldürmen gerekiyor. Orada bir kadın var.
Sıkma sıkma ona. Kadına vurma, kadına vurma.
İbo dur yavaş yürü İbo.
Kadına vurma.
Yok abi.
İbo sıkma kadına.
Abi ne yapıyor?
Öldür onu da öldür.
İbo çıldırtacak abi.
İbo çıldırtma.
Vur.
İbo.
Vur oğlum vur. Vurmazsan ölmez.
Abi feneri kapatın, feneri kapatın.
Kadına vurmayın.
Abi.
Tuna gideyim mi buradan Tuna?
Ali abi.
Haydi gel.
Aldım Amrot'u götürüyorum.
Abi.
Aldım Amrot'u götürüyorum.
Ya düştüm ya.
Çok, çok geldin ama gitmez yani.
İbo gelsene bir şey konuşacağım.
Abi Ali abi direkt öldü.
Abi ben o kadar yanından geçtim size
Hayırlı işler abi.
Vur oğlum.
tutmadım.
Vur Elizabeth.
Yaptığınız ayıp ya.
Abi ben de dibinden ben
Şuna bir kus kus Müco.
Sattınız ya.
Oğlum bana vuruyorlar.
değmeden geçmeye çalıştım da olmadı.
<laughs> Oğlum Amrot'u direkt indirdim ya. Direkt.
Ama iyi geldik abi.
Abi bölümü
Sanırım abi ölmem lazım.
Oğlum kafayı yedi lan bu.
bitirdik
Aynen ya, iyi geldi.
Beyler ben satmışım.
Abi bunlar bu kadar geldiyse biz bitiririz burayı.
Kus kus kus. Kus la o kus.
İnşallah Müco. Şuna bak Müco.
Baba sen
Kustum.
Necati niye var çıkmıyor şimdi?
ölmeseydin var ya bitirirdik lan.
Sen yakalandığını görmedim ki.
Çek la göbeğini.
Hadi bakalım.
Ya.
Abi.
Bebek Wars.
Demet Akalın hadi.
Hadi bakalım.
Ooo İbo ya. <laughs> Peki İbo.
<laughs> Ege yine tavaf atacağım kanka, Hunter geldi.
<laughs>
Oh! Abi ninja kılıcını aldım direkt.
İbo'da bir Hunter var.
Neymiş ya?
Baba taktiği biliyorum baba.
Katana abi ben parçalarım.
Ha.
Hadi go.
Hadi hadi hadi.
Hadi başlayın go.
Hızlı.
Direkt farkı atlayın abi şuradan. Yok sesi.
Müco'yu tuttum.
doksan beş yılda herkese bomba bekliyor.
Amrot çok kötüsün be.
Boomer iş yapamadı.
Bir saniye.
Sağ.
Direkt indirdim bunu.
Sağda solda dolaşan Spitter var bir tane.
Aynen. Ya dolaşması daha iyi.
Devam abi.
Çok bir şey yapamaz ya.
Hunter var sarının arabanın orada.
Hunter.
Bizim bizim Hunter duvardan atlayamıyor.
Hunter'ı gördüm. Devam devam. Şimdi sıkıntı yok. Dolaşıyorum ama.
<laughs> Ya İbo çok güzel Hunter oynuyor. Yürüyerek geliyor yanına kadar. Vur. Neyse biraz daha ölmedim.
Hunter var burada. Aa alo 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 alo.
Tuttum Neco'yu. Götürüyorum.
Alıyorum kurtarıyorum götür kurtarıyorum.
Alo.
Abi Necati gidiyor.
Görüşürüz.
Abi kimse bakmıyor mu?
Görüşürüz beyler.
Tamam işte kurtarıyorum.
Ananın lan tiplere bak ya.
Ege otur ağla ya.
Charger.
Tüh ya.
Ama vuruyor mu?
Abi devam devam devam.
Eray abi güzel performans bekliyorum.
Devam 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 devam.
Tam
Şu an hızlı hızlı
Abi bir
da ölüler.
hızlı.
saniye abi.
Ölüler.
Hızlı hızlı hızlı.
Doluyor daha.
Şurada bina var abi.
Amrut bence ölsen.
Beni takip edin, buraya geleceğiz.
Dur Eray abi çıkma çıkma bekle biraz.
Onunla iş yapamıyorsun.
Aynen abi.
Eray bitti bitti Eray.
Aa.
Bekle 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 bekle.
Gir abi şu binaya.
Buraya.
Binaya gir. Gir Hamza abi, gel Hamza abi.
Nerede?
Yolla abi.
Bırakmıyorlar ki ne yapayım la, bırakmıyor ya.
Gençler hadi.
Gel gel Hamza abi gel, koş bırak.
Bunlar bir... Gitmiyor gitmiyor.
Ya koş daha koş koş daha koş, bas W'ye ya.
La gitmiyor la. La gözünün yağını yiyeyim gitmiyor diyorum, sen anlamıyor musun?
Ya yürür müsünüz?
Jockey jockey tuttu. Aynı zamanda
Hunter var, Hunter var.
Oğlum hadi dönüşsenize, niye bekliyorsunuz?
Oo bu Ama zombi yok.
Abi devam şu kapıdan içeri.
Abi bence bir sakin olsak boomer kısmı var üstünde.
Abim hadi dol be, yeter be.
Nereye hala ölmedim mi?
Öl bence.
Aynen Amrot.
Gel gelin.
Bu tarafa.
Dal araya abi ya.
Ananı bacını. Kıyıla bak ya.
Aa Neco toparlıyorum kanka. Ne oldu? Tipe bak.
Beni bir korursanız kit basmak istiyorum.
Bas,
Müco da bassın. Müco da bassın. Bas Müco.
Basın abi,
ben de.
Go go go.
Go. Dümdüz. Hunter sesi.
Charger var, charger var.
Abi o ne? O ne abi? Güzel.
Hunter atladı.
Oha,
Abi ben de yanıyorum. Of çok kötü yanıyorum hem de abi.
Abi dalın dalın.
Ben yaktım
Bizi geçmesinler.
Bazı araba, arabalara dikkat, arabalara dikkat, arabalara dikkat. Arabaların üstünden bile yürümeyin abi. Yaklaşmayın arabalara. Alarm çalıyor, sakın sıkmayın, dikkat lütfen rica ediyorum.
Hadi Amrot hadi senden bir şey bekliyoruz.
Bak bak arabaya sakın.
Bak, şuna dikkat, şuna dikkat mesela.
Bak, Çok dikkat. Dokunmayın arabaya. Sakın.
Oğlum tamamladılar lan.
Abi
Yok yok daha gelemezler.
Şuradan direkt eve gidelim, arabalara,
Arabalara dikkat, arabalara dikkat. Bu da senin taktiği sana mı uyguluyor? Allah belanı versin camış.
Uçtu mu la?
Uçtu uçtu.
Yukarı kata. Hunter zıplıyor kendince.
İbo mu?
İbo'dur İbo.
İbo İbo.
İbo mu? İbo nerede?
İbo. Öldürdüm abi. Ege abi öldürdüm, tamam.
Sen beni öldürdün Müco. Canıma bak.
Abi kapıdan dışarı.
Ben bir can basayım şurada ya.
Oğlum,
Benim canım yok ya.
Ha Neco düştü.
Neco korkudan aşağıya attı.
Abi ben pustum da.
Abi ben öldüm sanırım ya. Ben öldüm.
Neco'yu bekliyorum.
Aşağı atlasanıza.
Abi Necati harbi ölür yalnız.
Müco ölmem ölmem. Müco atla oradan. Atla Müco direkt.
Geliyorum.
Öldürün öldürün.
Uf kesti abi.
Ayıp lan. Ayıp be.
Gel abi eyvallah. Düştüm ben yanlışlıkla ya.
İbo hemen bizi salar.
Gel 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 gel. Gel Hamza abi.
Geliyorum yine.
Karşıya geç.
O smoker ne yapıyor ya?
Karşıya geç abi çabuk. Alo. Abi.
Tamam geç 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 attım bombayı.
Hamza abi Hamza abi gel. Hamza abi gel.
Aman lan bırak.
Hunter sesi.
Atladı üstünde Hunter.
Güzel. Tamam tamam tamam.
Hadi smoker, hadi smoker.
Abi bir daha
Aha Ege abi tuttum.
O da çok güzel, harika ya.
Abi nasıl?
Abi çok ilerlediler ya.
Abi şimdi bu
Ama daha bizim kadar olamazlar galiba.
Biçin olduğu yerde direkt şeylerinizi kapatın, flashlarınızı.
Abi
Abi Neco çok oyalandı, yakalayın onu.
Abi nasıl?
Alo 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 alo. Bak beni alacaklar ha.
Ben seni koruyorum Neco, gel.
Kit yok mu hiç kimsede ya?
Geçtiler yine ya. Cadıyı çıldırın cadı.
Abi ciddi mi o?
Of çok
Abi nereden kustunlar? Kusmaz oldu. Kim kustu onu?
Ben.
Aa cadı çıldırmış. Nasıl çıldırdı abi? Ananı bacını bana giriyor.
Galiba buraya.
Cadıyı alın, cadıyı cadıyı cadıyı.
Neyse son anda.
Hunter da bana atladı.
Son anda beş
Tuttum Ege abi.
Beni kaldırabilen var mı?
Ama.
Biz yendik.
Ne oldu?
beş puan.
Biz yendik.
Onlar geçti abi bize.
Nasıl geçti bizi?
Siz siz beş puan.
Oğlum nasıl geçti?
Biz geçtik oğlum. Biz dört yüz on üç, onlar üç yüz doksan sekiz.
Oğlum dört yüz on üç eksi üç yüz doksan sekiz beş mi ediyor? Ben mi bilmiyorum yanlış?
Matematiğiniz yanlış.
on beş ya.
on beş on beş.
Ya
Takımın tamam koymuşuz, koymuşuz.
Yendik mi oğlum? Bir puan da olsa verdik mi? Şey, doladık mı
Alacaksan
Ya reis sen sakin ol, vermişiz ellerine ya. <laughs>
Her türlü abi.
Yok böyle bir oyun ya.
Ay. Valla arkadaşlar bu bölümlük bizden bu kadar. yirmi yedi dakika olmuş zaten. Ee, eğer Left four Dead videolarının devamını e, gelmesini istiyorsanız seri bir şekilde özellikle bu videoyu direkt beğenmeyi unutmayın. Ee, yorumlarınızı bekliyoruz. Ayrıca hem videonun içinde
İçine? Ne dedi la o?
Ses gelmedi.
Ne oldu lan?
Bırak tamam.
Parkur yapıyor.
Alo.
Ne oluyor?
Yat yere, yat. Yat yere.
Bir dakika nerede? Durdu, vur vur şuna vur.
Ee, ayrıca videonun içinden ne oldu?
Ben de diyorum bu ne
Ne yapacaksın? He? Ayrıca videonun içinden sağ alttan ve e, sol alttan abone olup her gün on sekiz pardon on dokuz sıfır sıfırda gelen videolardan haberdar olabilirsiniz.
Oğlum, Zeon kartı çıktı.
Eee
Hadi be öl öl be öl. Öl oturuyor lan. Aha indi, tamam o indi. Sen gel, sen yat, sen karısın yat.
Abi abi alamazsın.
Yat yere yat yere yat yere yat.
Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Kapıyı açtı manyağın biri.